Bugün sizlerle birlikte benim hayatım nasıl geçiyor onu size göstereceğim. Hemen başlatıyorum. Arkadaşlar ben az önce yatağa gitmedim. Tamam, hadi görüşürüz. Biraz oturayım. Neyse, tuvalete gidip bir dişlerimi falan fırçalayayım. Evet, geldim. Evet, bitti. Uf, yıkayayım şunu. Yıkadım. Tamam. Herhalde biraz duş alayım. Bir duş alayım, evet. Evet, duş aldım. Burayı kapattım bilerek arkadaşlar. Neyse. Kendime yemek yapayım bari. Dolapta değil ya. Ben sadece et. Şu eti pişireyim. Ha, geldim. Yemek pişerken de kendime bir içecek yapayım. Ne içsem? Neyse, şu özel tarifimi yapayım. Ay, şu özel tarifimi yapayım. Neyse, hemen özel tarifimi yapayım. Şurada şuna. Evet, özel içeceğim hazır. Hazır pişsin hadi. Ha, pişmiş. Hemen şuradan tabak alayım. Ha, şunu artık kaldıralım. Şuraya koyayım. Tamam, artık tüpü de kapatıp oturabilirim. Bugün ne yapsam acaba? Neyse, hemen yemeğimi yiyeyim. Ne içeyim? Neyse, şunları şunu kaldırayım. Yani şimdi onu oraya koyduğum için şimdi çıkıp ne izlesem? Mesela herkese izlesem mi? Bugünlerden pazar, kimse şey yapmaz ama neyse.
Şimdi arkadaşımın oyundan bakayım. Oyuna para yatırdım. Oha, adam geldi, vursana, neyse. Oyunu boş verelim. Benim yarın sınavım var. Yarın sınavıma çalışayım. Koyayım oraya. Şu mavi kitaptan sınavım vardı. Evet, yağ kabuğu. Çekirdek aslında bakma. Tamam. Tamam herhalde. Bir daha üstüne koyayım. Tamam. Çerçeve neyse. Arkadaşlar şimdi size şimdi söyleyeyim şunu. Şu fotoğrafı çekeyim. Bunu ben yorumlara yazacağım arkadaşlar. Yani boşuna şey yapmayın, meraklanmayın. Neyse hadi ben evden çıkayım. Şöyle açayım. Arkadaşlar şimdi soracaksınız. Niye telefonu ve cüzdanı almadınız? Zaten alışveriş merkezi full benim olduğu için hiç almama gerek yok. Ama şuna gerek var. Mesela şimdi telefona ihtiyacım olacak. Ama artık olmayacak. Niye söyleyeyim? 20 dakika saat her gün akıllı yani. Neyse. Şöyle döneyim hemen. Gizli bölümü açayım. Gizli bölümüm açıldı. Suçlu oraya. Arkadaşlar şimdi 218 değil mi? Kasanın şifresi 218. Evet ben de 218 arkadaşlar. Şifre yok. Arkadaşlar sizlerle birlikte bu seferlik gizem çözeceğim. Ben gerçek hayatta da alışveriş merkezindeydim. Aa gizem var uuu derim. Her zaman çözerim. Şu an kapalı. İstesem aniden çözebilirim yani. Ama yapamıyorum. Neyse. Evet, hepsi benim oyunlarım. Evet.
Yani. İşimiz. Hey hey hey. Don't you monkey. Get up. Bakalım hepsini alacak kadar fakir. Kamera çalış. Göz yok. Git oraya koy. Geldim. Buraya fazla kullanmıyorum. Kapatabilirim. Çalışanı nerede buranın? Çalışanı nerede? <laughs> Evet, buyurun. Arka odayı topluyordum. Hemen boş biri mi sandın? Çalış. İnsanlar gelecek şimdi. Tamam mı? Anlıyor musun beni? Ha bir de. Senin saçın çok kötü. Gel buraya gel. Pislik. Pis fakir. Gel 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 gel. Heh. Beynine vurmak için. Gel gel. Bana gelince artık bunu da yapıp bunu. Tamam mı? Şimdi de ki ben evlenmek istiyorum. Git lan şu robota de. De. Seninle evlenmek istiyorum. Düt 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 düt. Kötü adam geldi efendim. <laughs> Gel şimdi. Git kıyafetini giy. Git. Keriz ya. Şimdi çalış. Bir mola verirsen senin mola. Tamam efendim. Aa, kaçın. Tamam geliyoruz hemen. Doğru. Burada mükemmel kıyafetler var. Nasıl? Bakın mı? Dur bakayım ben varım. Aslında saçım mükemmel ama neyse. Pişt sen. Buyurun efendim. Sen gel. Bu dükkanı biliyorsun değil mi? Ondan sonra sen buraya bakıyorsun. Hayır efendim.
What's your hobby, bro?